Ablacım var. Ya ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl bir kavga çıktı ya? Abi gerçekten ne yapıyorsunuz? Etmeyin kavga. Alt tarafı iki tane süt alıp gideceksin babaanne. Niye kavga ediyorsun? Abi yapmayın, yapmayın, ayrılın, ayrılın. Ayrılın. Yok, yaşlı kadına niye vuruyorsun? Bugün sanal gerçeklikte bir supermarket açıyorum. Bu açtığım supermarkette sıfırdan başlayacağız. Yeni ürünler satın alıp onları satacağım. İnsanlarla kavga edeceğim. Onların para üstlerini vereceğim. Belki de veremeyeceğim, bilmiyorum. Bu gerizekalı çölün ortasında ne yapıyor diye düşünmeyin. Bulabildiğim en ucuz supermarket yeri burasıydı. Çünkü burada terk edilmiş bir supermarket var gördüğünüz gibi. Bu supermarketin yeni sahibi benim ve burayı sıfırdan böyle bir elden geçirip harika bir yer yapacağız. Supermarketimiz burası. Şöyle dışarıdan da bir görelim. Bu abi supermarketimiz bence gayet güzel duruyor. İçi birazcık kötü. Orayı hemen halledeceğiz. Al bunu diyor. Aldım. Aa, yamuk oldu. Hayır ya, ben böyle şeylere çok takıyorum. Nasıl alacağım tekrardan? Simetri takıntıları şu anda zaten kafayı yedi. Onları da bir yorumlarda görmek istiyorum. Kimler buna gıcık oldu lütfen yorumda belirtin çünkü ben acayip gıcık oldum. Benim gibi başka insanların da olduğuna inanıyorum. Sadece ben buna gıcık olmuş olamam. Ürünlerimizi alalım diyor. 8 tane elma. Burası ne? Hadi buraya koyalım 8 elmayı. Hop. Burası full elma rafı olsun. Sonra çöpleri alalım. Çöp kutusuna şöyle attım mı? Ya da bunun kapağını mı açmam gerekiyor? Ha böyle çöp mü atılır? <laughs> Bunu da atalım. Bence gayet güzel çöpe attık. Sonra bunu da alıyoruz. Gel bakayım sen de. Sen de böyle attık. Şimdi burayı aç diyor da yani yerde birkaç tane cinayet izi varken burayı açmak bilmiyorum ne kadar doğru olur. Neyse açalım. Gün 1 başladı. Evet, burada kasada duruyoruz. Böyle müşteri gelmesini bekliyoruz. Oğlum öyle girilir mi? Hırsız mısın sen? Bu nasıl giriş lan? Abi bu kadar acil bir şekilde elma alman gerekemez senin. Tamam, hoş geldin. Elma. Bunu dürüt mü yapıyoruz buradan? Al. Tamam, buraya koydum. 5 dolar ver. Adama 10 dolar para üstü vereceğim. Al abi 10 dolar para üstün. Bunu da buraya koyduk. Oldu mu? Complete. Ha oldu. Abi balık yok. Maalesef sadece elmamız var. Yani çok da bir market gibi olmadı. Tamam, seni de alalım. 5 dolar. Koydum buraya. Ne kadar verdin bakalım sen bize? 47 dolar verdik. 42 dolar para üstü. Şöyle 10. Dur 10. 20, 30, 40. Yeter sana, yeter yeter. Geç geç. Geç 2 dolar Allah. Geç geç. Tamam balık yok abi, ne yapayım Allah Allah. 2 dolar sapladık adama. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Siz de mi elma alacaksınız? Başka ne alacaksınız ki? Havuç yok mu? Yok.
O yok, bu yok, o yok, bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Sadece elma var. Aa, kartla geçireceğiz. Ne bu? Kırmızıdan. Ha oldu, tamam. Kartı geri verseydim. Yok ablacığım, havuç falan yok. Ona ikinci gün bakacağız. Aa, abimiz oraya oturdu yemek yiyor. Abi ne yapıyorsun sen? İyi misin? Abi o hareketler ne? Aa, havuçlarım da varmış, havuçlarım da varmış. Pardon pardon. Havuçları da dizelim. Bunlar ne? 16 tane kahve. Birazı buraya, birazı buraya. İğrenç bir raf dizilimi oldu. Bir de bunlar niye böyle salak salak etrafına bakıyor? Evet, artık havucumuz da var. Ah, kavga çıktı. Kavga çıktı. Ben kasadayım, gel. Buradayım buradayım. Havuç. Geçirelim 4 dolar. Tabii kredi kartıyla 4 dolar. Oh. Hadi tamam, ödedik. Ödedin sen. Al. Sen ne istiyorsun? Balık yok. O var yok değil mi? Aynen yokmuş. Elma geçelim 5 dolar. Nakit verme ne olur. Ne kadar nakit vereceksin? 11 dolar al.
10, 1. 10 verdik işte, 11 al. Hadi git. Yerler mi pislendi? Evet, bunları çöpe atmamız lazım. Çöpe de attık. Elma var ablacığım. Elmalar taze, daha yeni geldi. Sadece elma mı aldın? Ver bakayım. 5 dolar. Sana bir 54 dolar para üstü çevireceğim. 1, 2, 3, 4. Şöyle 5. 4 tane de birlik verdim sana. Yani bir tane daha verdim. Tamam. Abi ablaya nasıl baktı şey gibi. Bir Kadıköy bağısı mıydı? <laughs> Kadıköy bağısı gibiydi, gözlere bak. Tamam al. 4 dolar. Ver bakayım, kart çekelim sana. Heh, al bakalım kartı. Umarım alabilmişsindir. Sepetleri geri götürelim. Ne arıyor? Araba falan mı arıyorsun? Abi buradayım. Buradayım. Tamam şöyle bir geçirdik bunu. Mavi kart. Maviye tabii ki. Bak renk körü değilmişim, onu öğrendim. Şu abinin dertli oturuşa bak ya. Kasa burası. Evet, kasa var. Alayım abicim. Sana bir 1, 2, bir beşlik, iki tane iki, birlik verdim. Gönderdim. Bunları buraya tekrardan koyduk da burayı mahvettiniz ya. Ben ilk günü bitirmek istiyorum. Bitiremiyor muyum? Ha, bitmek üzereymiş zaten. Abi neler düşünüyorsun sen kafanda? Roket falan mı almayı düşünüyorsun süpermarketten? Çölün orada da bir süpermarkete gelmişsin. Düşündüğün şey roket almak. Evet. Al. 9 dolar para üstü sana. Gönderdim. Hadi görüşürüz. Buyur abicim. Al. Onu da biz veriyoruz. Hadi. Kahve varmış daha doğrusu. Kahveyi aldı geldi. İlk kez kahve alan biri ne kadar? 4 dolar ha. Alayım kırmızı kartı. Okutalım şöyle. Tamam. Al bakalım. Evet, gün bitmek üzere. Bakalım ikinci gün neler olacak. Galiba bir müşteri daha gelir gibi düşün. Ha, babaannem geldi. Dur. Babaannem mi? Kardeşi diğer babaannem. Deli misin? Var ya işte. Allah'ım. Elma kalmamış mı? Ya öyle çok şeylerle girmesek süpermarkete. Bak yerleri kirletiyorsunuz sonra. Elinde dondurmayla girmiş tabii, eski kafa. Kredi kartımı kullanır. Al sana 1, 2, 3. 1 dolar da bu. Hadi bakalım. Görüşürüz babaanneciğim. Balık da yok ablacığım. Bunu geçirdim. Ver 4 dolarını. Bak gençlerin hali farklı. Hiç nakit yok. Dürüt yok diyoruz. Buradan geçiyoruz. Çölün ortasında nasıl bu kadar işlek bir yer açabiliyorum ben? Aa bitti. Bitti. Abla son müşterisin. Vallahi bak kapıyoruz. Ver kartını okutayım. Tamam hadi görüşürüz. İyi geceler. Hadi bay bay. Hadi git artık git. İşimiz gücümüz var bizim. Tamam kapalı. Öbürkü güne geçeceğiz. Next day diyelim. 177 dolar harcamışız. 253 dolar kazanmışız ve 76 dolar kârdayız. Ve açılan yeni eşyalarımız. Muz, brokoli, daha büyük bir raf. Tamam bunu da geçtik. Diğer güne geçebiliriz. Merhabalar, merhabalar. Şimdi bize bir şeyler öğretmeye devam edecek mi burası? Hiç sanmıyorum. Bizi kendi kendine bıraktı. Bununla galiba temizlik yapabiliyorum. Oo çok iyi. İlk önce bir dükkanımızı temizleyelim. Sabah temizliği yapacağız ama temizlikten önce bir dakika siparişimizi verelim. Şimdi bize elma gerekiyor. Elma aldık. Balık isteyen vardı. Balık aldık. Muz. Muz da alalım. Brokoliye bakarız. Burada nelerimiz var? Kasamız gayet yerinde yani, kasamız var. Çöp kutumuz var. Hani büyük raf alsam mı? Aa kahve makinesi. 45 dolara bunları alıyoruz. Raflarda ne kadar yerimiz var? Bir tane de raf alabiliyor muyuz acaba? Ona bakalım. Şu küçükten alabiliyorum sanırım. 50 dolar mecburen bundan alacağız. Ya alamıyoruz, o kadar paramız yokmuş. Tamam, onun yerine ne yapalım?
Brokoli koyalım bir tane daha. Başka başka 75, 10 dolar daha koysak 85 dolar elma almış olduk. Hadi bakalım, siparişi verdim. Ha, direkt böyle mi geliyorlar? Bu nasıl bir sistem? Tamam, temizliğimizi yapalım. Hızlıca şöyle. Oh, güzel bir sabah temizliği. Her yeri temizledim. Bunu atabilirim. Dükkanı açalım. O sırada raflarımızı dizelim. Elmalar mesela buraya, buraya. Hatta bak, seni şöyle bir alalım bütün elmaları. Hatta şöyle atalım. Kahveleri şöyle üst rafa koyacağım. Abi ne yapıyorsunuz? Önünüze bakın. Elmalar, elmalar. Tamam abla, bir saniye, bu kadar hızlı müşteri beklemiyordum ben. Abi havuç geçtim. Ver 4 doları. Bunu yanlış okutsam ne oluyor acaba? Al bakalım şunu. Al abi buradan siparişini. Brokoli, brokoli abi koysaydım keşke. Aa, yer yok. O zaman şöyle yapacağız. Bir saniye. Kahveleri buraya bırakacağız. Dur. Her türlü üründen koymamız gerekiyor bizim şu anda. Neyimiz yok? Muzumuz yok. Bunu da alalım. Buraya da muz koyalım. Bunların stokları bittikçe yenileyeceğiz. Bunları da aldık. Balık da koyduk. Tamam. Şimdi çok iyi oldu her şey. Alayım havucu. Geçirdik. Ver bakalım abi paranı. Sana 11 dolar vereceğiz. Şöyle 1, 10. Şöyle bir... Abi sıra diye bir şey var. Sıra diye bir şey var lan. Buradan. Çek. Buradan oğlum git. Sıra var burada, sıra. Sıra diye bir şey var. Hiç görmedim lan hayatımda sırayı. Manyak herif. Adamların önüne geçiyorsun. Lan ürünleri ver, ürünleri ver, ürünleri nereye götürüyorsun? Ver, ver şunu. Hayır. Aa, ver lan ürünlerimi. Kusura bakmayın, bir zekalıyla uğraştım da. Hemen geldim. Sana para üstünü verdim mi abi? Tamam, gidebilirsin. Şurada sepetimiz yokmuş. Sepetleri yenileyelim. Babaanneciğim hoş geldin. Brokoli. Abi brokoli var işte, o brokoli değil mi? Görmüyorsun, bana suçu atıyorsun sonra sen de. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun yaşlı kadına? Aa, hırsız. Gel lan buraya. Sen kimin dükkanında hırsızlık yapıyorsun? Gel buraya gel. Seninle işimiz bitmedi. Seni buradan böyle yollayacağız. Oh, iyi oldu. Bunu da yerine koyalım Allah'ın pis hırsızı. Oh oh oh, bana böyle müşteri lazım. 5 dolar, 27 dolar, 31 dolar tam tamına. Lütfen düzgün para ver. Abi direkt 31 dolar verseydin ya 62 vermek yerine. Mısın? Al 10, 20, 31. Tamam verdik. Ha, 32. 10, 20, 31. Hadi bakalım. Ablacım dur, onu da koyacağız. Dur. Bana bunlardan gerekiyor. Şimdi abi sen ne aldın? Bir tane kahve almışsın. Brokoli almışsın. Brokoli çok iyi para bu arada. Basacağım brokoliyi bundan sonra. Alayım abi parayı. Ama öncesinde şunu koyayım. 3 tane sepetle market mi açılır ya? Böyle <laughs> yazıcı bir yatırım mı olur? Tamam al 1, 2, 3, 4. Hadi bakayım abi. Görüşürüz. Ya şunları öğretsem ya, bu koydukları sepeti geri koysalar. 1, 2, 3. sepet nerede lan? Abi sepeti mi çaldılar? Ya dükkanda sepeti nasıl çaldırabiliyorum ben ya? Yok abi sepet çaldılar, ne yapayım? Al 15 dolar, 15, hadi görüşürüz. Abla ne yapıyorsun orada? Orada değil kasa, bir de b***unu bıraktı gitti buraya. Ha, ben ne biçim bir dükkan açtım. Abla, ha, aferin. 2 tane muz almışsın.
Bir tane daha muz. Abla çok korkuttun beni babaanneciğim ya. Dur dur, ver sepet var. Bak bunda hırsız tipi var. Vallahi seni. Ne yapıyorsun? Ne çalacaksın? Herkes de balık çalıyor. Ne yapıyorsun abicim sen bak. Bırak o balığı. Bırak o balığı. Bırak o balığı. Bir yumruk da atamıyorum sana. Gel lan seni. Dur ablacığım, ben bunu ödeyeceğim. Bekle. Seni şuradan geçireceğim. Bir ürünmüşsün gibi. Çünkü sen bir malsın. Mal olduğun için buradan geçeceksin. Hop dürüt. Bak geçti. Teşekkür ederim. Ha, öyle kaçarsın işte. Tamamdır ablam, oldu. Uuu, güzel alışveriş. Bir muz, bir kahve, bir de balık. O kadar da güzel değilmiş. Yani görünüşü güzel de fiyatı iyi değil. Babaanneciğim gel buraya. Kahve, havuç. Alayım yine. Ya 37 dolar para üstüne ya. 5, 1, 2. Ne yapıyor lan bu? Sen ne yapıyorsun? Hey hey hey, hey. Abi sen çok tanıdık bir yüze benziyorsun ama gel buraya, gel buraya. Tanıdım ben seni. Aa bak ne oraya bırakmış. Benim o yüzden sepetim yok. Aa, sepeti de aldı gidiyor ya. Sepet çalmak ne abi marketten? Lan müşteri de kaybettik. O arada bir şeyler oldu. Ne? Elmamız var. Havuç. Havuç mu bitti? Yok, havuç da var. Koyayım 3 taneyi buraya. Sen ne aldın? Bunu aldın. Bunu da aldın. 14 dolar. Şöyle bir okutalım. Heh, temassız. Hemen sepet geliyor hemen. Hemen geldi babaanneciğim, buyur. Raflarda ne eksiğimiz var? Kahve. Şöyle bir kahve koyalım buraya. Abi orada hiçbir şey yok. Hah, geldin. Sen ne almışsın? Bunu aldın. Bunu aldın. 14 dolar. Sen de şöyle kartla okuttuk mu? Harika. Oraya koydum kartını. Sepet. Gün 2'de bitmek üzere. Son müşteriler herhalde. Havucumuz maalesef kalmadı. Ne oluyor lan? Kapadık abi, kapadık. Vallahi gelme. Yemin ediyorum kapadık. Çok geç kaldın. Sana 2 dolar. Şöyle gönderdim. Muz yok maalesef. O yarın gelip alırsın. Taze gelecek. Ya babaanne yeni söyledik. Muz yok işte ya. Şu kulakları bir yıkat sen de. Hiçbir şey duymuyorsun. Ah, şöyle okutalım. Ha, buyurun. Tamam, seni de gönderdik. Çalışan alamıyor muyum bu markete? Neyse, sonraki güne geçelim. Neymiş? 218 dolar harcamışız. 38 dolarlık ürün çalınmış. Kim çaldı abi bunu? Ben hepsini yakaladım. Neyse, çöpten bir şey yok. 407 dolar kazanmışız. Toplam 151 dolar kârdayız. Yani 150 dolar da bu iş yapılacak iş değil ya. Şu elmaları bir yenileyelim. Şuraya yeni elmalar atalım. Yok, full diyor zaten. Kimse elma almıyor. Bizim yeni ürünlere ve rafa ihtiyacımız var. Bunun için en ucuz raf ne kadardı? Yani 50'yi ikili almak daha mantıklı değil mi? 4'lüye 150 vermektense. Bu ne? Sunny Shelf. Bu ne işe yarıyor ki? Allah Allah. Hadi bundan alalım bir tane de. Abi 50'ye daha mantıklı ikili her türlü. Self checkout mu? Abi bana böyle gel işte. Sonra ama ürün alabilecek miyiz? Alırız. Niye alamayalım? 2 tane süt, bir tane peynir, bir tane brokoli.
İki tane Bounty, bir tane Doritos جبن.
Doldu zaten. Şöyle bir de balık alalım. 280. Tamam. Bunların hepsini gönder bakalım şimdi. Oh geldi. Bu koyacağımız yerden insanlar kendileri böyle aldıkları şeyi buradan geçirebilecekler. Bak bu çok güzel bir şey. Aa, biz ne alacaktık? Bunları geri iade edebiliyor muyum? Ne kadardı o? Aa, bize basket lazımdı.
Bir tane daha rafımız var en azından. Ne işe yarıyor bu raf acaba? Yani diğerinden farkı ne bunun? Galiba hiçbir farkı yok. Altına falan ürün mü koyabiliyoruz acaba? Şimdi brokolileri buraya koyalım. Bu ne abi? Sadece tarz mı bu? Yine dolandırıldık. Elmamız. Tamam, elmalarımız full. Şöyle bırakalım elmaları. Buraya sütleri koydum. Sonra balık. Buraya balıkları koydum aynı yere. Aa, bunları böyle dizebiliyormuşum. Şöyle koyabiliyor muyum? Aa, koydum. Güzel. Böyle buraya dizdik. Elmaları da... Hatta elmaları buraya koyayım. Sonra bu ne? Süt. Sütler de burada dursun. Da bunu da sütlerin üstüne koydum. <coughs> Peynir. Buraya peynir koydum. Şimdi bir tane rafımız fazla. Buradan aldım. Yo. Tam tam fulllemişiz. Rafları fulllemişiz. Hemen bir sabah temizliği hızlısından. Buradaki yerdeki izleri de temizledik mi? Harika. Dükkanımızı açabiliriz. Hadi bakalım gün 3 başlasın. Bak müşteriler gelmeden hemen söyleyeyim. Kanala hala abone olmayan bir sürü kişi var. Hemen şu anda videoyu durduruyorsun ve o abone tuşuna basıp yandaki de zil tuşuna basıyorsun. Senden isteğim bu. Lütfen bunu yap. Çünkü izleyenlerin çok büyük bir kısmı kanala abone değil. Artık aboneliğimizi yükseltelim. Çünkü 200 bin aboneye çok az kaldı. Hepinizi abone olmaya bekliyorum. Ablacım var. Ya ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl bir kavga çıktı ya? Abi gerçekten ne yapıyorsunuz? Etmeyin kavga. Alt tarafı iki tane süt alıp gideceksin babaanne. Niye kavga ediyorsun? Bunun yeri burası olmamalıymış. Onu anladım. Nasıl alacağım? Abi! Yapmayın, yapmayın. Ayrılın, ayrılın. Ayrılın. Ya yaşlı kadına niye vuruyorsun? Abi mahvoldu. Abla ne kasası? Dur bir Allah'ını seviyorsan kavga çıktı burada. Bunu buradan almam gerekiyor. Allah mahvoldu. Şunların hepsini bir alalım. Ürünlerin yarısı çalındı galiba. At şunu da şuraya. Abla dur ya dur. Alın size şey. Şu salak şeyi de kullanmayı öğrenin ya. 10, 32 dolar alayım. Al sana 30 dolar para üstü. Haydi görüşürüz. Abi yine birbirini dövüyor bunlar. Tamam hadi ablacığım, çok büyük problemlerim var. Ha? Kullanmayı öğrendiler sonunda ya da bunu alamayacak mıyım buradan? Ya bu sepetleri de mi ben götüreceğim? Tamam bir süt almışsın. Bir tane brokoli 32 dolar. Sen nakit veriyorsun. Bir 32 dolar sana para üstünü şöyle verdim. Hadi abi git ne olur. Çok çok büyük sıkıntılar var. Ya yine birbirini dövüyor bunlar. Abi deli misiniz ya? Niye birbirinizi dövüyorsunuz? Supermarket burası sadece. Verin şu ürünlerimi de. Ürünlere bir şey olmasın en azından. Bunun yeri çok yanlış. Ben bunu anladım. Bunu buradan nasıl kaldıracağım ya? Nasıl yaptım onu? Tamam bunu buradan kaldırıyorum. Tamam mı? Şöyle koyuyorum. Bunda da birbirinizi dövmeyin lütfen. Ne olur döv. Allah burada kavga çıktı. Abi sepet yok, ne yapayım? Yok sepet. Bu bir şey mi çalıyor? Abi kime vuruyorsun? Bu ne biçim bir market? Bu nasıl bir market ya? Burada biri hırsızlık yapıyor. O onu yandaki gitmiş elmaları dövüyor. Abi çalacaksan çal sen de bir şeyi ya. Sokayım böyle markete. Nereye gidiyorsun? Çalıp o tarafa mı gidilir? Allah'ım. Sen ne yapıyorsun? Zekalı git. Dövün birbirinizi, yiyin birbirinizi ya. Allah.
Ver şu sepeti de. Al abi, otomatik kasa kullanıyorsan kullan. Sen de şu çaldığın şeyi ver. Geri zekalı herif. Bir de brokoli çalmış. Bir tane brokoli, bir tane havuç çalmış. Git lan buradan. Buradan. Yürü lan. Abi yok sepet. Hiçbir şey yok. Babaanneciğim orada bir şey yok. Yemin ediyorum bir şey yok orada. Ver şu brokoli havucu da. Babaanne bana nereye vuruyorsun? Çekil Allah'ını seviyorsan. Ürün kalmadı. Full zararına iş yapıyoruz ya. 5 dolar, 10 dolar, 24 dolar, 29 dolar. Alayım. Teşekkür ederim. Kasa burada babaanne, görmüyorsan sesime gel. Ben sadece otomatik ödeme falan mı bıraksam bunlara? Böyle olmayacak gibi çünkü. Bir oradan al, bir oradan al, buradan al, buraya koy. Koyamıyorum da zaten. Abi hoş geldin. Sen bir heyecanın var. Ben hızlıca sana bak böyle şey yaptım. Aldım parayı. 28 dolar para üstünü verdim. Hadi bay bay. Hah, diğer babaannemiz. Babaannemiz kafein komasına girmeye çalışıyor galiba. Tamam, bu kadar artık kahveyi mecburiyetten mi aldı? Stokçu mu? Yoksa öbür dünyaya gitmek için değişik bir bilet mi? Bilmiyorum. Görüşürüz babaanneciğim. Süt yok, ne yapalım? Sütsüz iç bugün de kahveni. Bay bay. Nasıl bir gündü bu ya? Ve 658 dolar kârdayız. Bir dakika. Sonraki gün diyelim 994 dolar para harcamışım ve... Yok. Oha, 184 dolarlık ürün çalınmış. O 41 doları çöp olmuş, 148 dolar kârdayız. Yani 1000 dolara yakın para harcadım. Kârım 150 dolar mı? Bu işte bir sıkıntı var. Evet, bugün en popüler ürün de sütmüş abi. Bakalım nasıl gülüyor. He. Neyse. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Acayip zor bir simülasyon oyunu oldu çünkü bütün müşterilerim deli. Hepsi deli olduğu için birbirlerini dövüyorlar. Gidip de alışveriş yapamıyorlar. Başlarda zaten sepetimiz yoktu. Sepette problem yaşadık. Çok zor bir gündü ama en sonunda gün içinde de bir şeyler <laughs> satın alabileceğim aklıma geldiği için biraz daha kolaylaştı. Videoyu buraya kadar izlediysen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü biliyorsunuz kanalımızı izleyenlerin çoğu abone değil. Hala aranızda abone olmayanlar var. Sizi farkındayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalın diğer videolarına da göz atabilirsin. Eğleneceğini düşünüyorum. Haydi bakalım. Bay bay.